Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız. Arkadaşlar evet, şunu şöyle şuraya alalım. Evet. Arkadaşlar yeni yüklediğim için yani seviyem altı, daha beğenilerim yok. Yani arkadaşlar ben deli derecede falan ben kendimi yükseltmeyi düşünüyorum. Ve şimdi gireceğimiz maçta ben of efsane. Teşekkür ediyorum. Bunu kullanalım değil mi? Sıkıntı yok. Bakın, ayarlarına girdik, ses. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz. Fazla konuşmayacağım. Ne bakıyorsun oğlum? Bak ben Cristiano Ronaldo'yum ha. Sikerim ha. Kurban bana vurma, ananı sikerim ha. Bir de millete bulaşıyor, mütetemiyor ya. Hadi vur vur ananı mütetemiyor. Senin yüzünden çocuğa vurdum.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Arkadaşlar ben Bermuda'da fazla değil mi ya? Ya süper adada efsaneyim. Premier şimdi atladım. Oğlum çiftliğe gitseydik daha çok şeyler alırdık. Ne aslında? Araba var mı burada? Burada ineriz belki. Ya arkadaşlar evler nerede? Ya evler uzak ya. Doğruysa. Ne ya öf. Şimdi birisi gelse götümüzü sikse ne yarrağı yeriz? Ha? Arkadaşlar beş dakika ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Daha silah bulmadım. İnsan sesi olsa vallahi yarrağı yerim ha. Oğlum hadi hadi. Arkadaşlar ananı sikeyim, ananı sikeyim. Silahlı bir piç. Silah var mı? Yok. Abi. Arkadaşlar bugün öleceğiz ha, biliyor musunuz? İşlerimi takip etsin ya. Oğlum bunlar beni yer. Şşt, orospu çocuğu gel lan buraya. Silah yok piç. Oğlum tabanca bile olsa yerim ben bunları. Bu ne? Yok.
Orospu çocuğu hepsine girmiş. Ben şimdi onun anasına gireceğim. O olacak şimdi. Piç nerede mi? Piç nerede? Ya abi bulamıyorum bir şey. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Kaç Muhammed kaç. Ronaldo kaç. Mbappe de olsaydı iyi olurdu. Yerdik bunları. Ya silah yok. Amına koyayım ben böyle işin. Baba. Oğlum ilk defa oyuna girer girmez öleceğim ha. Köprünün üzerinde baya bir silah olması lazım. Arkadaşlar ben bir silah bulup geliyorum. Tabi ölmezsem. Arkadaşlar böyle bir yere geldim. Silah buldum. Ama tabii ki de üstüne de alan geliyor. İyi ki şöyle bir araba bulmuşum. Ay. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, orospu çocuğu. Çok iyi, çok iyi. Ah. Şimdi gelin lan piçler. Şimdi gelin orospu çocukları. Oh. Arkadaşlar Porsche'yi gördük. Ben oha amına koyayım ya. Şöyle şununla bir basalım. Şurada bir market yok mu? Ananı sikeyim oğlum orada M P beş vardı. Aha. Burada silah sesleri geliyor. Haberlere selam, çatışmaya devam baba. Oğlum kaçacak yapacağım.
Buraya gitmiyor ki bu orospu çocuğu Ronaldo. Ya Ronaldo senin yüzünden karı kaçırdı. İyi güzel koşuyorsun. Futboldaki gibi daha çok koşsaydın. Ya valla sen de haklısın da. Şu kaçak kahpe öldü.
Double kill.
Keçak kahpe. Beteniyor. Keşke bizim arabamız otomatik olsaydı. Kurre kahpe niye gelmiyorsun? Aha. Arkadaş arabayla gelseydi. Paranın işini bitirseydim. Çabuk çabuk önünde kesseydim. Onu bir güzel sıksaydım. Gel gel sen ölümü hak ediyorsun. Sen ısınmışsın piç. Orospu çocuğu. Yanımızda patlamasın ya. Bu sana da hatıra kalsın. Hadi gidelim baba. Buraya gel, biraz hava soğuk da. Şu daha sıcak. Şunun yanında bir ısınalım. Buraya bizim arabanın kliması oldu. Alttan ısıtmalı. Götümüzü ısıtsın bari. Eee Farzi. Ne yapıyorsun?
Triple kill. Kill.
Keşke adamın elbiselerini alabilseydik ya. Hmm, bir şey yok. Fakirmiş. Gidip diyoruz lan. Arkadaşlar adam Porsche'sini buraya bırakmış. Buraya ben seni patlatmaz mıyım? Kurma kahpe. Kaç oğlum kaç. Oh, valla bereket hadi. Oh, valla ma germiye ki hoş. Ananı sikeyim. Varna bir kahve min oğlum. Bunu niye?
Unstoppable.
Hoca ben uzak mesafeden öldürmeyi çok severiz. Adam nerede? Karşımda gösteriyor. Aha. Orospu çocuğu.
Rampage.
Arkadaşlar hep beraber şöyle bir dalalım. Orospu çocuğu gel lan buraya. Bunu sen çok bahsediyorsun ha.
Killing spree.
Orospu kaçağı orospu ya.
Şu,
Killing spree.
şu silah önüne geçmiyor ki.
Killing spree.
Arkadaşım ben bir yere gittim, M P beş falan almam lazım. Orospu çocuğu sende yok mu? Şu market. Ananı sikeyim. Hemen hemen haydi haydi. Araba nerede? Araba nerede? Ha burada. Çaldılar sandım. Krok koş alan gelmeden. Gelmiş amına koyayım ya. Araba lükstür, iyidir iyi. Gel lan buraya. Vay. Arkadaşlar uzandan insana benziyordu ya. Arabanın içinde bekle. Şöyle bazı orospu keskin nişancılar var ya arkadaşlar. Bazı piçler de alanın içinden geliyorlar. Hmm. Aha drop. Drop. Araba yaparsın. Nerede düştü? Önümüze düşüyor. Aa, ona yakaladım seni. Bari çıkışımızı güzel yapalım. Oh vallahi bereketli hadi. Oh oh. Gelin lan. Gelin orospu çocukları. Bunun ışığı daha yanıyor arkadaşlar. Kaçma lan git. Sen alana gidiyorum, ben seni sikeceğim orospu çocuğu. Şerefsize bak ya.
Killing spree.
Oh. Kardeşim seninle hiç uğraşamam. Ananı sikeyim ya. Gitsene. Yalan. Gel. Piç. Gelin. Arkadaşlar.
Patlatayım da yarrağı yesin. Kesin şimdi bu ışığı açmış. Burayı açmıştır. Bekliyor burada. Bekliyor. Kaçtı. Ayak sesini duydum. Ayak ses kasıyor. Aha. Aha orospu çocuğu. Sen niye benden kaçtın ki? Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Senin raporlarına orospu çocuğu. Adam kazandı. Bu piç kalmış değil mi? Ronaldo çok güzel mücadele etti canım. Tebrik ederim. Tali Kozike. Arkadaşlar güzel klasik şeyler geldi ve giriyoruz. Sen orospu çocuğu raporlamış. Habibi habibi. Beni al. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi severim yoksa.